Türkan Şoray, ee, <laughs> ben şimdi kırk altı yaşındayım. Teknolojiye ayak uyduramıyorum. Bazı şeyleri at, yani artık olmuyor yani. Mesela siz Instagram kullanıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Doğru mu?
Ay daha yeni.
Daha yeni.
Yine.
İki ay oldu.
Hoşunuza gidiyor mu? Hani resmi like.
Kızımın zoruyla. Ay bayıldım.
Devamlı elinde şey.
Şimdi e, ay nereden anne başlattım sana diyor. Çünkü ne hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Bir resim koyuyorsunuz. Dakika içinde dört yüz beğeni, beş bin, bin falan. Ay ne kadar hoş bir şey. O, a, şimdi <laughs> a, şimdi tek eğlencem o. Böyle dolaşıyorum falan öbür taraf. Hemen geliyorum bakıyorum kaç olmuş. <laughs>
Güzel güzel.
Yemin ediyorum.
Güzel.
Ama ama bir, bir şey de söylemek istiyorum. Ee, o ne o bir sahte hesap.
Sahte hesaplar var. E gerçek hesabı söyleyin, sahte.
Sahte var, evet. Ama onlar daha iyi işletiyor annemin hesabı.
Ay onların ama takip takipçileri de o kadar büyük, çok
<laughs> İnanılmaz. Her
Sahtelerin mi takipçileri büyük?
ki evet yani evet.
sabahtan akşama kadar fotoğraflar konuyor falan.
Demek ki güzel şeyler yapıyorlar orada. Siz de ilerletmeniz lazım kendi takiplerinizi geçmeniz için ya.
Ben de şimdi ona yarın...
Sizin gerçek adresiniz ne? Instagram'da söyleyelim.
Aha söyleyeyim mi?
Tabii.
Şoray Türkan bir.
Şoray Türkan. Sen mi koydun?
Değil mi? Niye güldün?
Çok
Sen mi koydun bunu?
Yağmur.
tatlısın. Ay, çok tatlı.
E, çünkü Türkan Şoray'ı koyamıyorum. Neden söyle onu da.
Evet, oğlum.
<laughs>
Bu bir... Bu, o buldu değil mi?
Yani çağ ay neyi?
O buldu değil mi? Şoray Türkan biri.
<laughs> Ay ne çok bulunmuş.
Bu ne? Türkan Şoray alt çizgi on yedi gibi ya. Bu nasıl bir...
Hay, ay, ay bunu bulunmayacak bir isim değil ki.
Güzel güzel.
Vallahi ben bulmadım.
Soyadını başa aldık, ne var mı o kadar.
Tamam tamam bence güzel.
Ama onu ben yapmadım bu arada.
Benim de Beyazıt Öztürk yirmi altı.
<laughs> Onun nedenini söylesene Yağmur.
Söyleyeyim, Beyazıt Öztürk yirmi altı, gerisi yalan. Twitter'ım yok.
Ama ben yapmadım.
Instagram'da da Beyazıt Öztürk yirmi altı. Efendim. <laughs>